Çok mutluyum. Sen de vesile oldun, beni konuşturdun. <laughs> Buradan tüm dadaşları bir kere daha içtenlikle selamlıyorum.
Ama evet, şimdi
Erzurum'un Kış Sporları Merkezi olmasının öncülerinden biri de Celalettin Güvenç. Celalettin Güvenç, Erzurum'un efsane valilerinden biriydi. iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında kentte görev yaptı ve birçok iz bıraktı. Çalışmalarında en çok spor öne çıktı. Öyle ki kente kar voleybolunu getiren ilk isimdi dönemin valisi Celalettin Güvenç. Şimdi ise bir takım temaslarda bulunmak üzere kente yeniden geldi. İlk işi Palandöken Kayak Merkezi'ne gitmek oldu. Kentteki spor yatırımları Celalettin Güvenç'i hem şaşırttı hem mutlu etti.
İnanamadım. Yani geldim, dağdaki tesisler, oteller yetmiyor. Ee, yeni otel yapımı için Sekmen Başkan alan arayışına girmiş. Futbol sahaları hayalimizdi. Evet. Yani buraya gelsin takımlar, yaz sezon öncesi kamp burada yapılsın. yirminin üzerinde ha, e, yeşil sahamız oluşmuş. iki milyon üç yüz yetmiş bin. Buradan Türkiye'ye söylüyorum, sadece Erzurumlu'ya değil. Biraz da olumlu şeyleri görelim. iki milyon üç yüz yetmiş bin kişi Erzurum'da büyük şehrimizin işlettiği kondala giriş yapmış.
Eski Vali Güvenç yatırımları olağanüstü olarak tanımladı.
Elbette eleştirilecek yanımız var, eksiğimiz var, gediğimiz var, imkan ama olağanüstü bir şey. Yani ben Erzurum'a geleceğim, dağda oteller yetmeyecek. Tamam mı? Kayak pistleri, şu kadar dünya çapında organizasyon alınmış olacak. E, ve üstüne koyarak gideceksin. Bir genel sekreter, bir belediye başkanı bunun heyecanında olacak, valisi.
Biz bugün bir şeyler yapıyorsak o günkü atılan temeller sağlam olduğu için biz de üzerine binaları inşa ediyoruz. Sayın Valime ben hakikaten sizin vesilenizle şükranlarımı arz ediyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. O günkü ufkuyla, vizyonuyla çok güzel işler yapmışlar. Biz de şahit olduk, o gün de şahit olduk yaptığı işlere. Bugün de biz üzerine koyarak devam ettiriyoruz bunları.
Erzurum Kalesi ve çevresindeki değişim de Celalettin Güvenç'in dikkatinden kaçmadı.
Şu anda içinde bulunduğumuz bu kaleyi gelip gezdiğimi hatırlıyorsunuz. Kalenin içinde işte han var, hamam var ama burada ne kadar acaba, çok özür diliyorum, zibil, şehrin çöpü burada yığılı, kaç kamyon çıkar, nasıl ayıklanır diye düşünüyorduk. Bugün pırıl pırıl yapılmış, kalemizin içindeki mescit açılmış, kalenin önünde çay bahçeleri, restoranlar. Ya inanamadım.
Bu özel röportajın devamı on iki Mayıs Pazartesi günü Kardelen Televizyonu ekranlarında yayınlanan Spor Aktif programında olacak. Sakın kaçırmayın.
Çok mutluyum. Sen de vesile oldun, beni konuşturdun. <laughs> Buradan tüm dadaşları bir kere daha içtenlikle selamlıyorum.
ama evet, şimdi
Erzurum'un Allah yar ve yardımcısı olsun.
amin.
Playoff'ta Erzurumspor'a başarılar diliyorum inşallah.
İnşallah. Şimdi playoff'u da soracağım ama Sayın Valim.